Maşallah ya.
Sayın Kaymakamım. iki bin yirmi eğitim öğretim yılında Hayatı Fark Et, Kendini Keşfet projesi kapsamında resim, müzik ve spor alanlarında başarı gösteren öğrenci ve öğretmenlerin ödüllendirme programı için burada toplanmış bulunuyoruz.
Programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında eğitimde başarıyı arttırma adına uyguladığımız projelerimizde merkezi ve yetenek sınavlarında başarılı olan öğrencilerimizi ödüllendirmek için bir araya geldik. Ee, yaklaşık bir yıldır Şırnak Uludere ilçesinde görev yapmaktayım. Bugün burada e, ilçemiz adına çok önemli bir etkinliğe imza atıyoruz. E, bir yıllık eğitim alanındaki hizmetimizin, e, projelerimizin meyvelerini topladığımız ve kardeşlerimizin ödüllendirildiği bir gün. İlçemize ilk göreve başladığımızda iki bin on dokuz yılının eğitim öğretiminde e, üzülerek gördüğümüz bir manzara vardı. Bu okullarımızdaki öğrenci sayımızın fazlalığı, öğretmen kadromuzun yeterli olmasına rağmen maalesef eğitim başarısında istediğimiz bir seviyede değildik. Tabii inancımız ve e, daha önceki tecrübelerimize binaen e, her alanda yapacağımız çalışmaların başında eğitim geldiği için eğitim camiasına ayrı bir şekilde değer vermemiz gerekiyordu. Tabii buna özgüven, bilincin dışında da birazcık da çaba ve gayret gerekiyordu. Biz de bu projelerle başlangıçta kurduğumuz, e, hazırladığımız eylem planımızla e, önce danışman öğretmenlik projesi dediğimiz, e, çoğu kişinin eğitim koçluğu olarak bildiği projeyi devreye soktuk. sekizinci ve on ikinci sınıflarımız öncelikli olmak üzere. Çünkü bu kardeşlerimiz e, hayatlarının artık son virajlarında, yani eğitim anlamında sınav virajına girdikleri için e, onlarla ayrı ilgilenmemiz gerekiyordu.
Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Uludere İlçe Milli Eğitim Müdürü Mikail Demirtaş, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında ilçe genelinde altı tane proje başlattık. Bu projelerden birisi Hayatı Fark Et, Kendini Keşfetti. Bu proje kapsamında e, spor, resim ve müzik öğretmenlerimiz yetenekli öğrencileri keşfedip e, daha önce okullarımızda açtığımız e, tasarım atölyelerinde öğrencilerin yetenekleri doğrultusunda öğrencileri e, liselere hazırladılar. Bu proje kapsamında yüz otuz iki öğrenci farklı okullara yerleştirdik. Bu sonuçtan da Uludere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da çok memnunuz.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Pınar Benek,
Pınar, e, liseyi kazandın.
Cizre Fen Lisesi.
Evet. Şimdi neler söylemek istersin bize?
Başta Sayın Kaymakamımız Ahmet Solmaz'a ve pandemi sürecinde canlarını ortaya koyarak bize yardımcı olmaya çalışan tüm öğretmenlerime, maddi ve manevi olarak bize yardımcı olmaya çalışan herkese çok teşekkür ederim. Başarı hepimizin.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Esra Ezgi.
Esra, e, arkadaşların gibi şu an bir ödül törenindesin. Neler söylemek istersin bize?
Açıkçası e, bu ödül törenine gelmem Fen Lisesi kazanmam nedeniyle. E, bu Fen Lisesi kazandığımda öğretmenlerim, ailem ve kaymakam beyimizin desteği sayesinde onlara teşekkür ediyorum ve
İsmini öğrenebilir miyiz?
İsmim Azat Yıldız. Uludere Cumhuriyet Ortaokulu'nda mezun oldum. Şırnak Güzel Sanatlar Lisesi'ne yerleştim. Sınavıma girdim. on üçüncü olarak kazandım.
Peki bu başarını neye borçlusun?
Başarımı Uludere Kaymakamlığı, Uludere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve değerli müdürümüz ve öğretmenlerime borçluyum.